Asgari ücret pazarlığı bugün başladı biliyorsunuz. Tabii bunun adına bir pazarlık denebilirse. Ancak asıl önemlisi ülkemizin bir asgari ücretli ülkesi haline gelmiş olması. Mevcut ücretin biraz üzeri ve altını dikkate alırsak Türkiye'de bugün çalışanların %60'ı yaklaşık bu kapsamda ücretlendiriliyor. Mevcut iktidar döneminde Türkiye neredeyse tek tip ücretin gayri resmi olarak kurallaştırıldığı bir ülke haline getirildi. Çalışanların büyük çoğunluğunun asgari ücretli olduğu ve diğer ücretlerin de asgari ücrete yapılacak zammın baz alınmasıyla belirlendiği gerçeği de göz önündeyken yılda tek seferde bir düzenleme yapılması inadı gerçekten kabul edilebilir değil. Tüm çalışanların ve ailelerinin gözü kulağı asgari ücrete yapılacak zamdayken Çalışma Bakanı Sayın Işıkhan yasal mevzuat gereği yılda bir kez zam yapılabilir. Deprem sebebiyle Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla ikinci kez zam yapıldı ifadesini kullandı. İş Kanunu'nda asgari ücrete yılda iki kez zam yapılmasını yasaklayan hiçbir hüküm bulunmadığının altını çizerek Türkiye'nin enflasyonist ve istikrarsız ekonomik ortamında asgari ücretlilerin yem edilmesini ve kemer sıkma planının zaten zar zor geçinen insanlar üzerinden uygulamaya konulmasını asla kabul etmiyoruz. Türkiye'de nüfusun çoğunluğunun sosyal ve kültürel aktiviteler için ayıracak bir bütçesi olmadığını da biliyoruz. Ve geldiğimiz noktada Türk milletinin bir kuru ekmek, derme çatı bir ev neyinize yetmiyor anlayışıyla, ki bu siyasi iktidarın artık bir düsturu haline getirildi, yoksullukla mücadelede kaderine terk edildiğini de üzülerek görüyoruz. Bakın bugün 48. vefat yıl dönümünde andığımız merhum Nihal Atsız'ın şu sözünü hatırlamadan geçmek olmaz. Türk milletine çağrı başlıklı yazısında şöyle diyordu. Milli gelirin adaletle bölüştürülmesi Türk toplumu için milli bir gayedir ve adalet ölçüsü en kesin terazi ile sağlanmalıdır. Bu sözün ardından 61 yıl geçmiş olmasına rağmen bölüşümde adalet sağlanamadığı gibi adalet terazisinin de ayarı hepten şaşmış durumdadır. Bir de işçimizi enflasyona ezdirmeyeceğiz diyorlar. Tebrik ediyoruz. Harika temenniler ama çalışanı işsizlik riskiyle tehdit edip onu yine açlığa razı etmeye uğraşmak çözüm ise herkesin ülkemizde bu gidişe bir dur demesi gerekiyor. Onun için mahalli idareler seçimi çok önemli arkadaşlar. Onun için İYİ Parti'nin açtığı bu yolun ne kadar kıymetli olduğunu önümüzdeki günlerde hep birlikte göreceğiz. Bizim önerimiz net ve açıktır. 2024 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifi bugün genel kurulda görüşülmeye başlandı. Bu vesileyle asgari ücret konusunda partimizin önerisi yılda iki kez düzenleme yapılmak kaydıyla Ocak ayında 17.000 lira ve Temmuz ayında 20.500 liraya yükseltilecek şekilde belirlenmesidir.